Evet.
Tamam.
Mardin'den kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Ben Star Murat kırk yedi. Değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, sevgili YouTube kullanıcıları, aboneleri, yönetimi, Star Murat olarak hepinize kucak dolusu selam ve saygılarımı iletiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Hamur aç. Beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Ee, desteklerinizi canı gönülden bekliyorum. Emekçi insanlara değer verelim. Odunlu ekmek hiç yediniz mi? Fırından çıkan odunda pişen ekmekler harika harika. Gelin buyurun, misafirimiz olun, size ikram edelim. Bakın nasıl açılıyor ekmek. Ekmeğin açılışına bakın. Önce hamuru açıyor, sonra tırnak vuruyor. Buradan alıyorum, fırına atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bakın fırına atıyorum. Ve sonra bir beş dakika sonra ekmek çıkacak. Şu ekmeğin güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Odunla pişen ekmek. Odunlu ekmek. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımı iletiyorum. Herkese baş tacıdır. İyi ki varsınız. Hep var olun inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.